Son günüydü. Yani düşünebiliyor musunuz, siz o güne fatura nasıl kesersiniz?
Bu fatura.
Evet.
Çaresizliği ellerinden okunan bir anne, Şule Kurt. Mavi gözlü, bebek yüzlü Dila'nın annesi o. Mimarlık öğrencisi Dila, kilo vermek için gittiği zayıflama merkezinde yaşamını yitirdi.
Benim gözümün önünden her gece yattığımda bu sahne geçiyor. İlk andan itibaren yapılanlar. İlk anda Dila'nın ilk gözlerinin hali.
İhmaller ve vurdum duymazlık sonunda kızını kaybeden anneyi asıl yıkan bir fatura oldu.
yedi Eylül çünkü benim kızımın son günüydü. Son, yani düşünebiliyor musunuz, siz o güne fatura nasıl kesersiniz?
Bu fatura.
Evet. yedi, yedi dokuz benim kızımın senesi geliyor.
Üstelik Dila'nın bavulundan bir değil tam üç fatura çıkmıştı.
Bu faturaları bir de Dila'nın oraya e, doldurduğu bir form var ilk girişinde. Onları da giysilerinin arasında bize geldi.
Kızının fotoğrafı boynundaki madalyonun içinde.
Buradaki fotoğraflarda tam on dokuz yıl var. Dila Kurt'un gülen bu yüzü tam on bir ay önce soldu. Solan bu yüz Kurt ailesini acıya boğdu. Bu acı her geçen ay katlandı.
Kızımın gidiş nedenini bilmemek beni çok üzüyor.
Dila'nın ölüm nedeni adli tıpta belirlenecek. Annesi kuşkulu. Çünkü o raporu Münevver Karabulut skandalının patlak verdiği bölüm hazırlayacak.
Endişe duymuyorum. Endişe değil benimki. Ben artık emin olmak üzereyim neredeyse. Bunun kasten yapıldığında.
on bir aydır niye çıkmadı? Vallahi biz de bilemiyoruz. Çıkacak konusunda da şey değiliz yani. E, şuurlu olaraktan güvenimiz tam yok.
Kurt ailesi kızlarının yaşamını yitirdiği Beykoz'daki sağlık merkezine dava açtı. Adli tıptan gelecek rapor davanın kaderini etkileyecek. Dila'nın ölümünde ihmal var mı onu belirleyecek.